İyi akşamlar dostlar. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde on yedi sıfır birde kamuyu aydınlatma platformuna arkadaşlar Merkezi Kredi Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu haber standart olarak geliyor her gün ama tabii ki farklı hisseler için. Hemen şöyle bakalım. Haberi okuyun, şuradan okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla, bakın burada yazıyor, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Arkadaşlar bakın, borsada satışa konu etmek şu demek: direkt küçük yatırımcıya satabilirler bir. Teminat niteliğinde davranabilirler. Yani temin, bir bankadan kredi çekmek için veya bir, yatır, bir yerden kredi çekmek için teminat niteliğinde konu edebilirler. İki. Üçüncüsü de arkadaşlar e, kurumsal firmalara satabilirler veya kendi aralarında devir yapabilirler arkadaşlar. Mesela portföy yönetim şirketlerine satabilirler. Tabi burada ne kadardan verdiği önemli arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu. Yani şu aşamada yani düşecek veya çıkacak demek çok mantıklı değil ama sadece bilginiz olsun diye söylüyoruz bunları. Ve bakalım nedir ne değildir. Mesela arkadaşlar bugün en çok e, satışa konu edilmesi için başvurulan hisse Söke Değirmencilik Sanayi ve A Ş'den yirmi altı milyon beş yüz bin adet arkadaşlar Ulusoy'un satmak için elindeki, bakın Ulusoy Un Söke Değirmenciliğin hisselerini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Bakın burada üç çizgili bir şey var arkadaşlar. Evet demişler, hemen bakıyoruz. Pay satış bilgi formu kapsamındaki payların borsada satışa konulması halinde ilk satış işlemine, bakın önemli, ilk satış işlemine bu formun kapta ilan edilmesine mütakip en erken üçüncü iş günü başlanmaktadır. Yani üçüncü günden sonra arkadaşlar satabilir. Yani şu anda arkadaşlar önümüzde daha dört gün var. Dönüşüm işleminde sürelerde pay satış bilgi formu ilan tarihi dikkate alınır demiş arkadaşlar. Yani dört gün sonra arkadaşlar üçüncü günün bitiminde artık başlayabilirler istediği zaman Ulusoy'un yirmi altı milyon beş yüz bin adet hissesini, Söke Değirmenci'nin hissesini satmak için. Onun dışında arkadaşlar R P E Portföy Yönetimi A Ş'de bir milyon yüz yirmi yedi bin yüz seksen iki adet D M R Unlu Gıda Üretim Gıda Toptan Parakende İhracat Şirketi'nin hissesini satmak için başvuruda bulunmuş. İşbirle Mondi'de arkadaşlar çok cüzi bir miktar, sadece bilginiz olsun diye. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.